Her zaman önce bayanlar derdim ama bu sefer nezaketi bir kenara koydum. Birkaç tane senaryom var, takip et ve sen seç. Takibe başlayacağımız yer, yersen yengeç. Sınır dolar dolarla, hesap sorar er geç. Benimle sikim varmış gibi konuşmaktan vazgeç. Gece yaşıyorum tabi, diyorlar ki yarasasın. Çürük bir elma varsa sen de bunun yarısısın. Orospu değilsin sen, pezevengin karısısın. Pezevengin karısı değil, pezevengin karısısın. on beş dakika konuştuk artık disleşmek yok. Bak tüm çetenden delikanlı çıktı kızım, anekdot. Bebek demek muhtacım sana, öyle demek çiçek çok. Kafamda metronom var benim, beat bulmama gerek yok. Cehenneme bilet çok, o yüzden koş lan, bu ortam çizgi almaktan fazlası maç var. Disten fazlasını yapamam, dayaktan kaç line. Çünkü her dörtlüğün son satırı punchline. Bir tane plan yok, o yüzden kaçmaz ya. Duygusal olmaya gerek yok. Atmasyon, kulüpte değil evinde sizin jenerasyon. Alcatraz özeltime eş zamanlı operasyon. Bir tane plan yok, o yüzden kaçmaz ya. Duygusal olmaya gerek yok. Atmasyon, kulüpte değil evinde sizin jenerasyon. Alcatraz özeltime eş zamanlı operasyon. Korkma lan, hiçbir şey olmayacak. Niye mi? Konuyla pek alakası yok ama. Şimdi de satabilirsin. İkincisini size ithaf ediyorum.
Kimsenin kalbini kıracak vaktimiz yok millet. Girdiğimiz yoldan dönüşü hiç bulamadık ki biz. Hadi anla. Kimsenin kalbini kıracak vaktimiz yok millet. Girdiğimiz yoldan dönüşü hiç bulamadık ki biz.
First of many to come.
Istanbul, Turkey. I'm on my way.
Bu eskisin muhabbeti çok uzadı pek, sizin hatrınızda kalmadı da yanında on altıydım dinlediğiniz herkesin, her sesin. O yüzden herkesin çıkar da pekmezi. Hayatını sikerim, hayatını bilesin. Karamsarın yaptığını torba ile silesin. Kime neye efesin bilemem ama kafesi açar isem o hevesi kaybederdi birisi. Beriye geleni yakarım andım olsun. Otçu hoca misali vaaz vere dursun. Onun bile tanımadığı itler kudursun. Şimdi buraya dikkat tabi, herkes dursun. Bosporus'un çocukları yanındadır torunların. Kanın yarım sulu çıktı, götün başın durulsun. Bir makine yollayayım da yanında bulunsun lan. Analara söversen babanı bulursun.
Rhyme'ım tanrı, doğam dramla panlı. Tam sıramda sandım, santral kapandı. Kralının da yirmi bir gram tahtın altın. Olsa kastım olduğunda canına yastır altın. Abdesti katmış hemşilerden iktisabı zemzem. Asbesti basmış hemşireyle suistimali meslek. Şeyho hatlı hecelerde paktı zapt eder. İsterse sansi sattı patlatıp kuşağını katleder. Dört bölük kör kütük var, sömürün törpüsü fatırardı kördüğüm mert örfün üstünü. Düsturum var çöllerde mum kör gözlerime sövüp öldü gördüğüm son gönlünü türgünü. Sür istediğin hem der, ortağın hem kent, ferdi sigorta bensem dersen el ver. Sen krizantem sen emperyalist cennetler, yaptığın rapse entegre yellenmem. Ruhum bedenimin sırtında, deve güreşi oynuyor sarsımla. Kısmetini götten yulayım ki rızlamda kalmadı yanımda.
Ruh hastası olmak işte böyle bir şey.